Selam millet. Şimdi motorumuzun tüm bakımlarını, her şeyini bitirdik. Zincir dişlisini değiştirdik. Zincir olarak da biliyorsunuz S F R marka gold zincir aldım. Dişliyi N S iki yüz dişlisi taktım. Ondan sonra videoda da demiştim ki bu dişliyi taktıktan sonra, e, motor ne kadar yapacak bir top speed denemesi yaparız diye. Şimdi benzinimizi aldık. Her şey uygun. İnşallah karşıdan biraz güneş geliyor. İnşallah kamerada gözükür. Ee, kaç yapacağımız. Top speed'de nasıl bir değişme olacak? Onu deneyelim. Şurada karşıda Mobese var. Mobese'ye geçtikten sonra başlayacağım. Biraz da yol kalabalık. İnşallah önüme araç çıkmaz. Biz de rahatla bir top speed çekeriz. Yüksek devirde başlayalım. Şu Mobese'yi kurtardıktan sonra yapıştırıyoruz. Normalde yüz elli civarı yapıyor R S iki yüz. Biz bir dişli küçülttük. Normalde kırk bir iken kırka düşürdük. Bakalım nasıl yapacak. Kapatalım. yüz elli dörtte girdi. Tekrar deneyelim. Bu sefer yüz elli beşte girdi. Bazen de yüz elli altıda giriyor. O civar bir şey oluyor. Dediğim gibi ortalama yüz elli beş top speed oluyor. İstiyorsanız bir de sıfırdan yapayım. Bunu da merak edenler olabilir. Bakalım arka serbest. Şu an yol dümdüz. Ben de merak ediyordum sıfırdan yüz elli beşe ne kadar sürede çıkıyor. Onu da aşağı kronometre tutarak koyarız. Top speed videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.